Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size Bitay borsasının düzenlemiş olduğu airdrop'tan bahsetmek istiyorum. Airdrop devam ediyor arkadaşlar. Şu anda aldığımız ödüller e, Mayıs ayının sonunda açılıyor kilitleri ve Haziran ayından itibaren çekebiliyoruz. Bitay A olarak görünecek arkadaşlar. Siz telefondan baktığınızda uygulamasını indirip oradan görebilirsiniz. Airdrop'ta yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, kampanyalar kısmına giriyorsunuz. Ee, burada on kişiye davet ettiğinizde yüz bitay, on kişiyi davet ettiğinizde bin bitay, yirmi beş kişiye iki bin beş yüz, elli kişiye altı bin, yüz kişiye de on beş bin bitaya kadar ödül alıyorsunuz. Ee, yapmanız gereken arkadaşlar, aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda S M S onayınızı ve e-posta doğrulamanızı, bakın S M S ve e-posta doğrulamadığını tamamlamanız ve T C kimlik numaranız, yalnızca bunu girmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra yüz bitay alacaksınız. Bunun da şu andaki değeri toplamda kırk beş T L falan ediyor. iki nokta altı U S D T falan olması lazım. Gayet güzel bir airdrop arkadaşlar. Eşinizi, dostunuzu en az on kişiyi davet edebilirsiniz arkadaşlar. bin bitaya kadar kazanabiliyor, bin bitay dahi kazanabilirsiniz. Hiç kimseyi davet etmeseniz de aşağı bıraktığım linkten kaydolup e-posta ve S M S doğrulama adımlarını tamamlayıp e, T C kimlik numaranızı girdiğinizde arkadaşlar dediğim gibi yüz bitay kazanacaksınız. E, ne kadar, şöyle söyleyeyim. Başka ne söyleyebilirim? Bu arkadaşlar airdrop. Kampanya kapsamında kazanabileceğiniz farklı ödül seviyelerini yukarıda yer alan ödüller başlığı altında bulabilirsiniz diyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tüm Bitay kullanıcılarına dağıtılacak olan tüm ödül ve fırsatların maksimum aylık bedeli elli bin U S D T'ymiş. elli bin U S D T'ye geldiğinde bu aydaki bu aylık ödül havuzu bitiyor arkadaşlar. Siz de elinizi çabuk tutup e, kaydolup yüz Bitay'ınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bitay A olarak e, geçecek e, kaydolduğunuzda bu Bitay coinler ve Mayıs ayının sonunda da çekilebilir bakiyenize yansıtılacak. Haziran ayından itibaren arkadaşlar burada kazandığınız Bitay coinleri çekebileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e-posta doğrulaması, S M S doğrulaması ve T C kimlik numaranızı girmeniz yeterli arkadaşlar. Aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda kazanacaksınız. Beğenip kanalıma abone, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.